Bana niye <laughs> hoş geldin yenge ya ne Merhaba ya arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz Uzak şehir 15. bölüm özeti Cihan'ın Mine'nin evine gelmesi Alya'nın içinde büyüttüğü kuşkuyu Daha da derinleştirirken Aklından çıkaramadığı soruyu da sormasına neden olur Kaya'nın zerrini kaçırması Albora ailesine yeni bir düşman daha kazandırtır Mahmut'la bir olan Ecmel Kaya için ölüm fermanı çıkartırken Cihan kardeşini bulmak için elinden geleni yapar Kaya evlilik planını gizlice gerçekleştirmeye çalışırken karşısına çıkan davetsiz misafir olayların seyrini değiştirmeye neden olacaktır. Cihan bir yandan kardeşini ararken bir yandan da aşiretlerin çıkardığı ayaklanmayı bastırmakla uğraşır. Şahin'in Cihan'a baş kaldırması durumları daha da kötüleştirirken Nare Şahin'deki değişimden korkmaya başlar. Cihan ailesini üzerlerinde dolaşan kara bulutlarından korumaya çalışırken Mine'den gelecek olan tehlikeden habersizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.